Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya arasında bambaşka bir polemik, gerilim söz konusu. Amiyane tabirle bu da biraz sokak ağzına çevrilmiş durumda. Küfürleşme gerilimi başladı çünkü. Beklenmedik bir şekilde aslında Biden, Putin'in annesi hakkında ağza alınmayacak bir ifade kullandı. Rusya'dan hemen yanıt geldi jet hızıyla. O çocuğun Hunter Biden, yani Biden'ın oğlu olduğunu tekrar hatırlatalım denildi. Moskova üstüne bir de Washington'a nota verdi.
Are you ready?
Biden Putin'e küfretti, Rus liderden yanıt gecikmedi.
Убивали русских братья братья.
Amerika Başkanı Joe Biden iklim konferansı sırasında dünya lideri Vladimir Putin hakkında konuşurken annesine ağır şekilde hakaret etmişti.
Whoa, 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 whoa.
Kremlin ilk tepki olarak utanç verici açıklamasında bulundu. Zamanla tepkiler sertleşti. Herkes Rus liderin yanıtını bekliyordu. O da gecikmedi. Kinayeli değerlendirmede bulundu. Geçtiğimiz günlerde yaptığı Biden'ı tercih ederim açıklamasını hatırlattı, haklı çıktığını söyledi.
Друзья, дорогие ветераны.
Putin, her başkanla çalışırız dedim ama Biden'ın Rusya açısından daha tercih edilebilir olduğunu düşünüyordum ifadelerini kullandı. Biden'ın söylediklerine bakılırsa kesinlikle haklıyım. Çünkü bu benim sözlerime uygun bir tepki dedi.
Of not knowing what's happened.
Rusya Ulusal Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev, Putin kadar kibar değildi. Biden için işe yaramayan moruk ifadelerini kullandı.
Oh, I don't care.
Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov da Amerika Başkanı'nın bu tür küstahça açıklamaları Putin'i rahatsız etmez. Biden iç siyasi çıkarlar uğruna Hollywood kovboy tarzı davranışlar sergiliyor dedi.
И 1945 годов.
En ağır tepkilerden biri Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova'dan geldi. Joe Biden'a o çocuğun Hunter Biden yani oğlu olduğunu tekrar hatırlatalım dedi. Öte yandan Rusya Amerika'ya nota verdi.
Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya arasında bu küfürleşme devam ede dursun. Rus lider Putin'in keyfi aslında Ukrayna'daki Avdiivka zaferinin ardından oldukça yerinde, başarısını kutlamak için de sık sık kameralar önüne çıkıyor. Hatta bazen de gözdağı veriyor. Bu da onlardan bir tanesi. Bu kez röportaj değil, çok renkli görüntüler de verdi. Önce bir savaş uçağıyla uçtu. Ardından da kamyon kullandı.
Putin önce havada, ardından da karada şov yaptı. Rus lider Avdiivka zaferinin ardından hem hava kuvvetlerini kutlamak hem de Amerika ve Avrupa'ya güç gösterisi yapmak için Kazan Uçak Fabrikası'nı ziyaret etti.
Сам самолет герой сегодняшнего дня, но здесь в цехе находится.
Stratejik bombardıman uçağı T-160M Q ile yakından ilgilendi. NATO hakkında pek bir şey bilmediği o uçağı Black Jack olarak adlandırıyor. Nükleer silah taşıyabiliyor. Ses hızını aşıp 2000 kilometre sürat yapabiliyor. Putin de adeta nispet yaparcasına Batı'nın korkulu rüyası olan o uçağın geliştirilmiş versiyonuna bindi.
Pilot tulumunu giydi, oksijen maskesini taktı. 40 dakika boyunca mürettebatla göklerde süzüldü. Batı'ya nükleer gözdağı verdi. Güvenlik gerekçesiyle uçağın rotası açıklanmadı. Rus liderin keyfi yerindeydi. Kuğudan inmesinin ardından yeni kamyon Kamaz'a geçti. İyi bir sürücü olduğu bilinen Putin direksiyonu kimselere bırakmadı. Emniyet kemerini takmayı ihmal etmedi. Buz tutan yollarda profesyonelleri kıskandıracak şekilde kullandı. Rus lider kendi kullandığı kamyonla Tataristan Cumhuriyeti'nde lojistik otomobil şirketleri ve şoförlerin toplantısına katıldı.
Amerika Birleşik Devletleri'nde Kasım'da başkanlık seçimi var. Yeni başkanını seçecek Amerika. Dünyanın gözü de aslında o seçimde iki rakipte. Trump ve Biden. Son yayınlanan anket adeta şok etkisi yarattı. Zira Trump %51 ile seçimi kazanıyor o ankete göre. Biden'ın hızla bir kan kaybedişi söz konusu. Çünkü ne kadar o İsrail lobisi Amerika'da çok etkin olsa da, seçimleri belirleyici olsa da, lobicilik faaliyetleriyle ünlü olsa da Müslümanlar İsrail'e desteği yüzünden çok tepkililer Amerika Birleşik Devletleri'ne, özellikle Biden'a. Onlar da hatır sayılır ölçüde oya sahipler. Bir oy bile çıkmayacağına Müslümanlardan kesin gözüyle bakılıyor Biden'a yönelik.
Trump gümbür gümbür geliyor. Amerika'da başkanlık yarışı kızıştı. Trump hakkındaki davalara rağmen yükseliyor. Biden İsrail'e verdiği destek yüzünden kan kaybediyor.
God bless you all.
Son anketler gösterdi ki Amerikalı Müslümanlardan şu anki başkana tek bir oy bile çıkmayacak. Sandıkların kurulmasına daha çok var. Ancak anket sonuçları şimdiden Biden ve ekibinin uykularını kaçırıyor. Trump 4 yılın ardından yine favori. %51 Amerika eski liderine oy vereceğini söyledi. Kasım ayındaki seçimlere daha çok var. Biden son dakika golü için çabalıyor. Ancak seçmenler çeşitlendikçe Trump'la arasındaki makas açılıyor. Demokrat seçmenlerde belirsizlik dikkat çekiyor. %66 Biden'ı destekleyeceğini söylese de %27'lik kesim mevcut başkana yeniden oy verip vermeme konusunda rahatsız. Biden ülkesinde en çok Müslüman seçmeni hayal kırıklığına uğrattı. Beyaz Saray'ın İsrail'e sağladığı koşulsuz destek Amerikalı Müslümanları rahatsız ediyor. Bu nedenle Kasım'daki seçimde Biden'a oy vermeyi düşünmüyorlar.
To the corruption, the violence, and the